Arkadaşlar iyi günler. Ekiplerinizi büyütmek ve geliştirmek için davetler aldınız, sunumunuzu yaptınız veya yaptırdınız. Akabinde davetinize gelen arkadaşlarınız ben bir araştırayım, ben bir düşüneyim diyerek e, ayrılmak istediler. Bu saatten sonra ne yapmanız lazım veya ne yapmamanız lazım? Bu videoda sizlere bunları anlatmaya çalışacağım. Adım Mahmut Senger, evime hoş geldiniz. Arkadaşlar, network marketing sektöründe ekiplerinizi büyütmenin ve geliştirmenin en önemli yollarından birisi de belki de en önemlisi davet almaktır. Peki davetinizi aldınız, sunumunuzu yaptınız. Arkadaşınız size ben bir düşüneyim ya ya da ben bir, bu, bunu bir araştırayım dedi. Ne yapmanız lazım? Takibinizdeki insanlara yapmanız veya yapmamanız gereken şeyler de birincisi ne yapmamanız lazım? Öncelikle onu sisteminizden, kişi listenizden çıkarmamanız lazım. En büyük hata o kişiyi hiç takip etmemektir. Arkadaşlar, bakın şimdi arkamda gördüğünüz bir sürü ağaç var. Bir sürü farklı çiçek var. Bunların her birisi farklı zamanlarda açıyor, farklı sürelerde büyüyor. Mesela zeytin ağacı yüz sene ve daha uzun süreler yaşayabilirken daha ufak ağaçlar daha az sürelerle hayatlarına devam ediyorlar. Doğada her şeyin zamanı olduğu gibi bizim network marketing sektöründe de bazı şeylerin zamana ihtiyacı vardır. Bazı insanlara daha ilk sunumunuzda evet derlerken ekibinizin özellikle en iyileri veya en iyi satış yapacak kişileri ince eleyip sık dokuyacak kişiler ve daha uzun sürede e, ikna olacak kişilerdir. Kişiler daha uzun sürede ikna oluyorlar diye kesinlikle onlara sırt çevirmeyiniz. Bu kişiler eğer ki ben düşüneceğim dediler veya e, ben bir araştırayım dediler. En büyük yapacağınız hata biraz önce de dediğim gibi o kişiyi kişi listenizden çıkarmak ve asla takip etmemektir. Lütfen takip sürecini bitirmeyiniz. İkinci yapacağınız en büyük hata bana göre tabii ki o kişi yanınızdan ayrılırken ondan randevu almamaktır. Bu işte e, özellikle ben araştıracağım diyen kişilere tamam sen araştır, seni yarın akşam şu saatte arayayım mı? Bir randevu almaya çalışın. Veya o saat müsait değilse kırk sekiz saat, yine o saat müsait değilse en geç yetmiş iki saate mutlaka bir randevu almaya çalışın. Arkadaşlar o kişiye zaten bir sunum yapıldı. O daha sıcak. O daha konulara, e, konuları biliyor. Nereden ne olacağını. Muhtemelen sizin yanınızdan çıktıktan sonra elinde telefona ilk yapacağı iş Trendyol'a girmektir. Hepsiburada'ya girmektir veya Google'a e, firmayı yazmaktır.
Onu araştırmasını daha ilk gün zaten kişi yapacaktır. Bilemediniz bir sonraki gün mutlaka yapacaktır. O yüzden olabildiğince erken süreye tekrar bir randevu alın. İkinci randevuda tekrar sunum yapmanıza gerek yok. O kişiye zaten sunum yaptınız. O kişinin aklındaki sorulara veya işte araştırdıysa beğendiği veya beğenmediği şeyler üzerine konuşabilirsiniz. Mesela bir sonraki gün için randevu aldınız. Akşam saat altı buçuk, sekiz buçuk, on, on, on bir ne zamansa. Lütfen randevu saatinde arayın. Özellikle benim tarzımda veya e, benim yapımdaki kişiler zamana, randevulara önem verirler. E, randevuya zamanında gelemeyecek veya arayamayacaksanız en azından randevu saatinden bir on on beş dakika önce mesaj atınız. İşte e, bir işim çıktı, on on beş dakika gecikeceğim veya yarım saat gecikeceğim. Ki beni boşu boşuna bekletmeyin. Eğer ki ekibinize davet ettiğiniz kişiler benim yapımda kişilerse randevusunu kaçıran kişiyle iş yapmazlar. Diğer bir konu da kişi araştıracağım dedi. O araştıracağım dediği zaman o kişiyi araştırmaya bir hazırlamanız lazım. Ya misal geçen videodan örnek vereyim. Ya Hüseyin araştıracağım dedin ama bunu nereden araştıracaksın? Sen de biliyorsun Hüseyin, bu ülkemizin yüzde sekseni maalesef ki sadece eleştirmeyi seven, sadece yıkmayı seven insanlardan oluşuyor maalesef. Sen sakın ha bunların sözlerine, gazlarına gelme. Hayatta hiçbir başarısı olmayan, bir dikili ağacı olmayan kişilerin sadece ve sadece eleştirmeyi önemli bir şey yapıyormuş olarak gören kişilerin sözlerine inanma. Bu kişilerin aklını bulandırmasına izin verme. Bu tip kişilere sormayacaksın değil mi? Ya sormam zaten falan diyor. Yok onlarla işim olmaz diyor. Diğer bir husus, hayatta farklı sektörlerde çok başarılı olan kişilere sorma. Düşünün, Ali Ağaoğlu'na network marketing derseniz ya ne işin var, boş işlerle uğraşma kardeşim, gel şuradan al elli kilo çimento, beş kilo beş ton demir, gel bir inşaat yapalım. Onu der. Veya işte Acun Ilıcalı'ya siz kalkıp da derseniz ya Acun Bey e, network marketing'e gireceğim, ne yapayım? Ya gel televizyona girelim. Televizyonda işte şöyle şov yapalım, böyle şov yapalım. Kişi çok çok e, başarılı olabilir. Ancak kendi sektöründe başarılı arkadaşlar. Bunu söylemeniz lazım. Hüseyin bak, bu tip insanlar çok başarılı. Şimdi bizim bir arkadaşımız var. E, ona gidip de ya abi işte böyle böyle bir iş kolu var. Bu arkadaşın hastaneleri var. Ya böyle böyle bir iş kolu var. Buna girelim mi dediğimizde ya kardeşim gel sağlık sektöründe deli para var. Ne işin var buna? Gel bir hastane kuralım, kredi çek falan. Kendi iş kolunda başarılı bu kişi. Bizim iş kolumuzda değil. Bizim iş kolumuzu bilmediği için bu bizim iş kolumuzla alakalı bir yorum yapamaz. Bu tip insanlara da sorma.
Daha önce bu network marketing işine girmiş ancak başarılı olamamış veya e, yeterli çabayı göstermemiş kişilere de sorman. Bunlara sor ancak bunlar neden yapamamışlar, neden kazanamamışlar bunları öğren. Bir sonraki randevumuzda gel bunları konuşalım. Arkadaşlar, her davetinizde sunum yapmak zorunda olmadığınız gibi her davetinizde sunuma hiç girmemek de bir hatadır. O arkadaşınızın kafasında takılan sorulara sunum, sunum P D F'lerini veya e, sunum evraklarını açıp o arkadaşınıza tek tek bu konuyu tekrar tekrar anlatmanız gerekebilir. O yüzden bir sonraki randevunuza giderken lütfen yanınızda gerekli materyalleri götürmeyi unutmayınız. İkinci randevunuzda da olmadı. Ne yapacaksınız? Üçüncü randevu için tekrar bir randevu alacaksınız arkadaşlar. Üçte de olmadı, dörtte. Dörtte de olmadı, beşte. O kişi sizin yanınıza geldiği sürece aslında randevuyu veya sisteme olan e, inancını veya inançsızlığını konuşturmuyor. O kişi ilk sunumdan sonra ikinci davete geldiğinde gene bir hatırla gelir ancak üçüncü sunuma geldiğinde, üçüncü davete geldiğinde artık sisteme bir inancı vardır. Sisteme olan inancını kendisinin yapıp yapamayacağı korkusuyla yarıştırmaktadır. İşin matematiksel olarak oranlarına baktığımızda arkadaşlar, ilk sunumda her on kişiden ikisi evet diyor. İkinci sunuma gelenlerden yine on kişiden e, gene ikisi evet diyor. Üçüncü sunuma tekrar geliyorsa o kişi, üçüncü kez randevusuna geliyorsa evet diyenlerin oranı yüzde doksan altı. Arkadaşlar yüzde doksan altı neredeyse kesin demektir. O kişi üçüncü randevusuna geliyorsa bu sisteme, bu sisteme katılacak, bu sistemi benimsemiş demektir. Üçüncü sunum sonrasında evet dediği zaman arkadaşımız hemen, eğer ki siz bir presenter veya lider değilseniz liderimize yönlendiriyoruz. Bu kişiden, bu kişiyi ekibimize alıyoruz ve yolumuza devam ediyoruz. Artık ekibinize aldığınız kişinin sorumluluğu da sizin omuzlarınızda arkadaşlar. Onu takip etmeye devam edeceksiniz. Onun eğitimlerini almaya, eğitimlerini almasına yardımcı olacaksınız. Ara sıra onu arayacak, çay, beraber oturup bir çay kahve içeceksiniz. Neler yapması veya neler yapmaması konusunda onu yönlendireceksiniz. Ekibinize aldığınız kişi evet dediğinde, ödemesini yaptığında iş bitmiyor. İş asıl bundan sonra başlıyor. Unutmayın, davet aldıkça davet almanın aslında ne kadar kolay olduğunu kendiniz de göreceksiniz. Davet aldıkça kendinizi daha da geliştireceksiniz ve önce versiyon bire, sonra ikiye, sonra üçe geçeceksiniz. Unutmayın, Versiyon bir her zaman versiyon sıfırdan iyidir. Versiyon iki de birden iyidir. Kendinizi geliştirdikçe işlerin aslında ne kadar kolay ve hızlı yürüdüğünü göreceksiniz. Bir sonraki videomuzda Network Marketing'de nasıl başarılı olabiliriz? Network Marketing'de nasıl başarıya ulaşabiliriz? Sizlere bunları anlatmaya çalışacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.